Babaannem elli dört yaşında Alzheimer başlangıcı olunca hayatına son vermek istediğine karar verdi. Çünkü bir süre sonra hayatta kalabilmek için yemek, içmek, uyumak, tuvalete gitmek gibi ihtiyaçlarını giderebilmesi için eşine ve çocuklarına muhtaç olacaktı ve çocuklarına muhtaç olan bir hayat yaşamak ona göre değildi. E bu sırada lakabı ölüm olan bir doktorla tanıştı ve doktor ona isterse hayatına son verebilmesi için ona yardım edeceğini söyledi. Bu karar çok büyük görünse de bugün baktığım yerden onu çok iyi anlayabiliyorum. Çünkü bazen yaşamak da bir seçim, nasıl öleceğini seçmek de. Bir doktorun sorumluluğu hastasını sadece yaşatmak mı yoksa onun huzur içinde istediği gibi ölmesine yardımcı olmak mı bilmiyorum diye anlatırdı Doktor Jack Kevorkian'ın hastalarından biri babaannesinin hikayesini anlatıyor olsaydı. H B O Max'te izleyebileceğiniz You Don't Know Jack belgeselinden, daha doğrusu filminden bahsediyoruz. Başrolünde Al Pacino'nun döktürdüğü, gerçek görüntülere sanki Doktor Ölüm ve Jack oymuş gibi yerleştiği bu film sinir bozucu, insanın kendisini, hayatı, ölümü, doğumu, yaşamı, tıbbı sorgulayacağı harika bir film. İzleyin, siniriniz bozulacak ama seveceğinize de eminim. Üç gün benim beynimde dolaştı bu film.